Kanata 95 bit göndermiş. Çok ama çok teşekkür ederim. Murat Baş 50 bit göndermiş. Son bir ay içinde izlenme ortalaması bakımından Türkiye'de 6. sıraya çıkmışsın. Ne diyorsun? Çok sevindim. Geçen ay 13. sıradaydım. Müthiş gelişme olmuş. Tebrik ederim. Darısı ilk üçe. Nereden bakıyorsun ona? Bakın. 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 Bu ortalama izleyici mi? Nedir bu? Ortalama 7000 mi? Ortalamamız 7000 mi? Allah şuna bir bakmak istiyorum. <laughs> Çabuk Türk iş getir. Kral şuraya bir Türkçe getir ya mübarek. Nereden Türk iş yapılıyor abi bu? Türk iş göremiyorum. Ha gördüm Türk iş, tamam. Bir Türk iş yapabilir miyiz? Bir dakika bir şeye bakacağım da. Bir dakika bir şeye bakacağım çünkü. Şunu bir Türk iş yapalım. Şunu bir Türk iş yapalım. Ha pardon, bu canlı yayınmış ya. <laughs> Ona bakma. Ben şey zannettim bunu. Yok yok, ben bunu direkt şey zannettim. Ne denir ona? Kaç saat yayın yaptık gibi düşündüm. <laughs> Direkt öyle düşündüm. Nereden düşündüysem onu. Hours watched. Oh, bu ay 1.2 milyon izlenme. Ama tabii benim yayın saatim de çok yüksek ama. Benim yayın saatim çok fazla olduğu için bu çok normal. Benim yayın saatim fazla fazla fazla. Efendim teşekkür ederim. Sağ olun bu arada. Gerçekten teşekkürler ediyorum. Murat sağ ol. Ben bu siteyi kaydedeyim. <laughs> Site kalsın, arada bakarız. <laughs> Buradan subscriber sayısı da mı gözüküyor? Bir dakika bir bakmak istiyorum. Mesela ben kendimkini görebiliyor muyum? Pqueen. Pqueen. Gir bakayım bana bir. Bakayım. Bu kanal canlı olan, evet o. Tamam. Şimdi bakıyoruz buradan. Şimdi buradan şuradan bakıyoruz. Dırıt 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 dırıt. Subs. Yak. Hı. Göstermiyormuş. Yak. Göstermiyormuş. Hı. Ne?
<laughs> Yokmuş bizde. <laughs> Twitch'e Pelin şoku. Efendim gerçekten çok teşekkür ederim. Bu arada hala daha da yani yıllar olmuş. Yıllar olmuş. Hala da şu düşmemiş ya. 631 saat Counter oynamışım ya yayınlarda. 631 saat. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun mübarek? İnanamıyorum ya. Gerçekten inanamıyorum. Vallahi inanamıyorum. Link mi? Vereyim linki, buyurun. Alın bakın. Alın istediğiniz gibi bakın, buyurun. Buyurun buyurun buyurun. Buyurun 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 buyurun. CSGO Twitch'in karanlık tarafı. Vallahi ben düştüm. İyi kötü kurtuldum. Ama çoluğumuz var, çocuğumuz var. Peki bir şey söyleyeceğim. Ömrüm boyunca vır vır konuşmama kaç puan <laughs> veriyorsunuz? Ama biz şöyle bir şey var. Biz konsept yayınlar yapıyorduk. O zamanlar talk show, podcast kategorisi yoktu. Ben onları da Just Chatting kategorisinde yapıyordum. Bir de zaten benim yayın düzenim belli. Ben yayın açıyorum normalde, hani mesela bugün gibi özel bir durum yoksa bunun 2 saati Just Chatting oluyor, 4 saati, 5 saati oyun oluyor. Ki bir de oyunlar da genelde hep şey olduğu için ne denir ona? İşte tek seferde bitirmelik. Ya da atıyorum mesela bir haftada seri yapmalık. Ama bu aralar şeyi çok düşünüyorum işte Stardew Valley gibi. Ne bileyim başka mesela Stardew Valley gibi direkt öyle söyleyeyim. O tarz oyunlara mesela girip her hafta rahatça oynamayı düşünüyorum. Mesela ne var işte Kitty Powers Matchmaker var. Onu oynuyoruz. Anladın? Anladın mı? Popüler Clips'e bakmak istemiyorum. Bu ne? Benim küfür ettiğim klibi izlediğim klibi mi klibini aldınız? Momont içiyor, jilet atıyor. Pqueen videoda ifşalandı. Hakkı. Pqueen küfür şov. Pelin korkudan küfrediyor. Abla kameraya popon çıkıyor. Nasıl GG? Site mi gitti? <laughs> Ya ben gerçekten... Arkadaşlar yavaş yavaş <laughs> yavaş mübarek. Ya. Biz bir tane siteyi vakti zamanında bozduk. Bu arada hatırlıyor musunuz? Gene böyle bir siteydi ama yayıncıya yorum falan da yapabiliyordun. Neydi o sitenin adı? Bak adını bile hatırlamıyorum. O siteyi biz bozduk. Millet de herhalde siteyi unutmuş, bir daha düzeltmediler bile. Bozduk abi biz o siteyi. Neydi o sitenin adı?
Bak siteyi bozalı aylar oldu. Hala daha düzelmedi. Düzelmedi ya. Vallahi çökmüş, Allah'ım inanamıyorum. <laughs> Allah'ım yarabbim inanamıyorum ya. Gerçekten inanamıyorum. Ayıp. Bu yaptığınız ayıp. İnsanlar belki buradan bakıyorlardı. Ha? Belki tam şu anda bir tane yayıncı buradan kendine bakıyordu şu anda. Ne güzel çöktü ama. <laughs> Vallahi çok iyi çökerttik. Efendim Sumima Zakura 10 lira göndermiş. Pelin.